N B A Live Mobile videoma hoş geldiniz. Etkinlik gelmedi. Ben de dedim bir maç sohbet videosu yapayım. Rising Phoenix dün kanalına N B A'den başka bir oyun videosu yüklemiş. Call of Duty Mobile yüklemiş. Yani oyunun resmi içerik üreticisi bile oyunu terk etmeye başladı yavaş yavaş. Çok acı bir şey bence yani. Niye? Oyunun güzel bir potansiyeli var. Şu an oyuna daha önce gelmemiş ya da az gelen, mesela Mutombo. Şöyle iyi kuvvetli olan bir Jeff Hornacek, bir Karl Malone, böyle büyük usta değil ya, normal usta getirsinler. Bir Karl Malone, bir Bryon Russell, bir Mario Elie, bir Milwaukee Bucks, Ray Allen, bir Vin Baker, bir Rasheed Wallace, Ben Wallace, bir Sabonis, bir Danny Granger, bir Troy Murphy, Baron Davis, Monta Ellis, Josh Howard, Caron Butler, Devin Harris, Dallas'ın, yani Raymond Felton, bir adam gibi Amare getirdi. beşinci sezonda getirdi abi. Bu Sam Jones'u da bir türlü satamadım. Dün üç kere denedim, bırakıyorum artık. Kimse almıyor bunu. Yedeğe koy gitsin. beş yüz bin jetona denedim, yine alan yok. Dün ama işin garibi oyuna bakım yapıldı. Dün. <coughs> Bu saatlerde beni öyle oyundan atmıştı. Bu firmanın sağ solu belli olmaz arkadaş. Bakalım bununla birini bulmaya çalışalım. Yani adam bile Call of Duty Mobile'e geçti. Bu kötüye bir işaret olabilir büyük ihtimal. Çünkü ona bilgiler geldiği için adam bile yani kanalın baktı izlenme almıyor artık. Yani ben bile takip ederdim. beş bin, üç bin, iki bin izlenmeyen minimum bin alan bir kanalı vardı geçen yıl. Ama bu niçin bu Twitch kanalını sunucusu, topluluk lideri niçin Electronic Arts'ın forumlarında topluluk lideri yanlış hareketleri sonucunda oyun yok oldu gitti gibi bir şey. Etkinlikler geç geliyor. Toplasanız altı yedi aydır bu sezon var, altı aydır. Bir kere max iki, en fazla üç kere etkinlik anında geldi. Geri hep beş on saat sonra, hatta bir buçuk gün sonra gelip günü eksik oynattı firma. Neler neler yaptı yani. Chris Mullin. Chris Mullin defans bir oyuncudur. Senin ben havayı aldı, havayı. Harrell, Harrell blok yedi abi. Bak bak bak. Havaya aldı işte. Harrell Curry'den blok yedi. Olur abi, bu oyunda her şey olur. Atamayacak. Nasıl attın la? Oladipo. Yani oyunun R N G'sinde bayağı bir sorun var. Mükemmel atış attığım en az dört beş atış bak. Görüyor musun bak bak. Bize blok atıyor. Benim Mullin var ki acayip defansı yüksek Mullin kartının. Jason Kidd. Prime Jason Kidd. Doğu finali kazanıp N B A finalinde elenen Garnett, Mullin, ver abi ver reise. Victor Oladipo. Victor Oladipo. Gördüğünüz gibi E A'in ucube kartları bunlar. Paraya. Bunlar çok zor alınıyordu. Acayip stamina lazımdı bu kartlara. Onu da söyleyeyim. üç bin beş bin stamina. Günde yani bin stamina harcıyordunuz bu kartı almaya. O zaman tabii glitch varmış. Bak çile bak çile. Harrell, Garnett, Garnett, Kevin Garnett.
Adamın karşısında Prime Kidd var abi. Malin. Malin'i niye oraya koydu? Gonzalez, Jason Kidd. Prime Jason Kidd. Atara Doncic. Bomboş. Victor Oladipo. Ama savunmalı diye yapıyor oyun işte o. Jason Kidd buzzer beater'ı da attık. Yani onca zamandır üç üç yıldır ben bu oyunu oynuyorum. üç yıldır. Yani toplasanız bu sezon hariç dört, beş, altıncı sezonda etkinlikler böyle geç, en fazla altı tane, bak üç sezonda altı tane böyledir. Geri hep zamanında gelmiştir. Ki beşinci sezonda Live Bugün haritasında takım tokenlerini, pozisyon tokenlerini alıp özel günün oyuncusu, ayın oyuncusu gibi kartlar vardı. Francis Kirilenko, Hidayet Türkoğlu yüz on overall'a kadar gitti yani. Alonzo Mourning, Shaq bir dolu kart verdi. altıncı sezon ki geçen sezon onda kaldırıldı o özellik. Hatta özel itemi vardı. Stamina bile yakmıyordum beşinci sezonda. Yani beşinci sezon manyaktı abi. Aylık ustalarda God Boost'u vardı. iki numara Durant Murant geldi. Onları ben almadım. Magic Johnson. Bunların hepsinde God Boost'u vardı yani. beşinci sezonda ben stamina glitch nedir falan bilmediğim için kala kalıyordum. Çünkü stamina'yı acayip fazla istiyordu. Geçen yıl olanlar, şey iki yıl önce, geçen yıl stamina glitch'i çözünce oyun başka bir hal aldı benim açımdan. Magic Johnson, Magic Johnson, oyun takıldı. Ne yapalım?
Jeremy'nin mi? Hop, Tatum hatta. İki numara Tatum'u varmış reisi. Yok, anladık arkadaş. Girmeyecek bu. Hakeem Olajuwon atar, Magic atamaz. Böyle böyle bu oyun böyle. Yani adamların quit atmasında haklı sebepleri var arkadaş. Baksana. Oyunun absürtlüğüne bak. üç tane önünde kart var ya. üç üç. Jeremy Lin Magic Johnson'dan top almak N B A'de de silinmiş bir heriftir bu. Placebo, Çinli minli, Yao Ming furyasından geldi bu. Boş beleş bir adamdır yani Jeremy'nin. Zion Williamson. Magic Johnson. Bir pauselayalım şu videoyu. Magic Johnson. Dediğim gibi Jeremy'nin ki Magic'in önünde yani. Ne? Ben böyle yanlı oyun görmedim la. Hadi lan. Hakeem Olajuwon. Ya görüyorsun arkadaş. Bütün ofans, defans ben daha üstüm. Yenemiyorum R N G'yi ya.
At bilo. Ya diyorum benim artık bu oyundan yani bir beklentim de kalmadı. Sırf sezon sonundaki kartları almaya bekliyorum. Etkinlik gelmiyor, geç geliyor. Bu ara etkinlik akşam yedi gibi geliyor. Bakalım gelecek mi? Daha da diyecek bir şeyim yok. Müzayedede kartlar satılmıyor. Etkinlikler geç geliyor. Oyunun ana içerik üreticisi Rising Phoenix bile oyunu terk edip başka oyun serisi çekeceğim diyor. Bu oyun için bence dönüm noktalarından birine geliyoruz artık oyun için. Onu da söyleyeyim. Pek iyi bir gösterme, gösterge değil bu oyunun açısından. Baksana Garnett'i bir milyon jetona satıyor. Niye vereyim Garnett'e bir milyon jeton? beş yüz bine düşecek. Sam Jones'u satamıyorum ben daha. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki video atıldığı gibi YouTube'a yüklediğim gibi bilginiz olsun. İyi günler.